Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide bakımının en temel ihtiyacı olan sulama yönteminden bahsedeceğim. Özellikle orkidelerin çiçek açması, yaprak çıkarması ve kökler çıkarması sizlerin yapmış olduğunuz doğru sulama ile direkt bağlantılıdır. Eğer düzenli ve doğru bir sulama yapmıyorsanız orkideleriniz bu şekilde bol çiçekli olamaz. Orkidelerde sulama yaparken kesinlikle yapılmaması gereken teknikleri de sizlere şimdi göstereceğim. Bu teknikleri kesinlikle yapmamanızı tavsiye ediyorum. Bakın elimde böyle bir orkidem var. Hemen birinci teknik ile göstermek istiyorum. Orkideyi yukarıdan sulama. Orkideyi yukarıdan bu şekilde eğer suluyorsanız bu yanlış bir sulama tekniğidir. Bu şekilde orkide yaprakları direkt gördüğünüz üzere suyu çekiyor. Diğer ikinci sulama tekniği ise orkideyi çeşme altında yıkama. Bu şekilde de gördüğünüz gibi yaprak aralarına ve gövdeye tamamıyla su giriyor. Bu şekilde orkidenin su ihtiyacı kesinlikle karşılanmıyor. Bakın görüyorsunuz yaprak aralarında bu şekilde sular birikiyor ve orkideniz sabahtan akşama kadar bu şekilde kaldığı zaman ne gibi problemlerle karşılaşırsınız? Özellikle bunu da belirteyim. Orkidenizi eğer bu şekilde sürekli suluyorsanız bu sulama sonucunda yaprak aralarında ve gövdede su biriktiği için kısa sürede orkidenizin yaprakları sararmaya başlar ve orkideniz mantar hastalığına yakalanır.
Fazla sulama sonucu orkidenizin mantar olduğunu yapraklarındaki sararmalar, köklerdeki çürümeler ve özellikle çiçek dalının solmasından anlayabilirsiniz. Bu yaprak değişiklikleri yanlış sulamalar sonucu oluşur.
Bu yüzden sulama yaparken mutlaka ama mutlaka orkidenin bakın bu gövde kısımlarını bir peçete ile kapatmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde böylelikle sulama esnasında orkidenizin gövdesine e, su girmemiş olur ve böylelikle orkide yapraklarının arasında biriken fazla suyu da bir peçete ile almış oluyoruz. Hem üstten sulama tekniğinde hem de çeşme altında orkideyi yıkayarak sulama tekniğinde orkide ihtiyacı olan sudan çok daha fazlasını almış oluyor ve bu da orkidenin maalesef gövde çürümesine sebep oluyor. Orkideleri ne zaman sulamak gerekiyor ve hangi sıklıkla sulamak gerekiyor? Orkidenin suya ihtiyacının olduğunu nasıl anlayabiliriz? Şimdi sizlere bunun çok pratik yönteminden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere orkidelerde iki çeşit kök var. Bir bu şekilde hava kökleri.
Bir de saksı içerisindeki kökler, bakın görüyorsunuz. Orkidenin suya ihtiyacının olduğunu her zaman saksı içindeki köklere bakarak yapıyoruz. Kesinlikle hava köklerine göre sulama yapmayın. Çünkü hava köklerinin rengi her zaman bu şekilde beyazdır. Eğer saksı içerisindeki kökler bakın bu şekilde yeşil renginde ise bu orkidenin suya ihtiyacı yoktur. Sulama yapmayın. Rengi, orkidenin kök rengi bize sulama zamanını gösteriyor. Eğer orkidenin kökleri bu şekilde beyaz ya da gri renginde ise orkidenin suya ihtiyacı var demektir ve orkidenizi mutlaka sulamanız gerekiyor. Eğer orkidenin kökleri bu şekilde beyaz ise daha fazla bekletmeden sulama yapın. Çok fazla bekletirseniz bu şekilde köklerinde çekilme olur. Hemen şimdi sizlere orkideleri doğru sulama tekniğini göstereceğim. Orkideleri sulama yaparken kesinlikle orkidenin gövde kısmına, yaprak aralarına su değmeyecek şekilde kenar kısmından suluyoruz. Alttan su bu şekilde gözüktüğü anda suyu durduruyorum. Yani toplamda yetmiş beş milim, yarım su bardağı kadar su dökmüş oldum. Her bir orkidenin suya olan ihtiyacı aslında yarım su bardağı kadardır. Daha fazla sulamanıza gerek yok. Ve mutlaka bakın kenar kısmından sulamaya çalışın. Kesinlikle gövde kısmına doğru suyu dökmemeye çalışın. Bu çok önemli bir püf nokta. Suyun içerisinde bekledikçe bakın görüyorsunuz kök rengi değişmeye başlıyor. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da eğer abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bakın gördüğünüz üzere orkidenin kökleri suyun içerisinde kaldıkça artık kökler yavaş yavaş tamamen beyaza dönmüş oluyor. Bu şekilde bütün kökler sulanmış oldu. Sulama sonucunda saksı içindeki kökler yeşil iken bakın hava kökleri halen beyaz ve gri. Bu yüzden sulamayı kesinlikle sadece saksı dışındaki köklere bakarak yapın. Sol taraftaki sulanmamış orkide, sağ taraftaki ise bakın sulanan orkide yeşil. Bu şekilde de arasındaki farkı görebilirsiniz. Şimdi sizlere ikinci orkide sulama tekniğinden bahsetmek istiyorum. Bu sulama tekniği daldırma yöntemiyle bir sulama. Burada da yine dikkat etmemiz gereken püf noktalar. Ben bu yöntemi çok fazla kullanmıyorum. Bu şekilde sulamada orkideyi bir kase dolusu suyun içerisine oturtuyoruz. Bakın kökleri beyaz ve şu anda e, artık suya ihtiyacının olduğunu gösteriyor ve kasenin içerisine oturttum.
Eğer orkidelerinizi bu şekilde sulama yapıyorsanız en fazla on dakika bu suyun içerisinde kalması gerekiyor. Eğer on dakikadan daha fazla bir saat ya da akşama kadar kalırsa orkide ihtiyacı olandan çok daha fazla su almış olacak. Ve bu da orkidenin, e, toprağında çok fazla ıslaklık olduğu için hemen hızlı bir şekilde köklerin çürümesine sebep olacaktır. Bu yüzden on dakika beklettikten sonra mutlaka orkidenizi bu şekilde çıkararak bakın alt tabağına koyun ve böylelikle fazla biriken suyu da dökmüş olursunuz. Orkidelerinizi sulama yaptıktan sonra mutlaka bol ışık alan bir pencere kenarına koyun ve özellikle pencereyi de bir yarım saatliğine yukarıdan açarak orkidelerinizi havalandırın. Bu da yine önemli bir püf nokta. Doğru sulama sonucunda orkideleriniz bu şekilde bol bol yeni kökler, aktif kökler ve özellikle sağlıklı köklere sahip olur. Doğru sulama hem kökleri etkilediği gibi hem de orkidenin yeni yapraklar ve sağlıklı yapraklara, daha parlak, daha canlı yapraklara sahip olmasına, orkidelerinizin bol bol çiçek dalı çıkarmasına yardımcı olur. Umarım bu anlattığım bütün püf noktalar sizler için faydalı olmuştur. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmına da sorularınız varsa sorularınızı eklemeyi unutmayın. Eğer yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız sağ köşedeki zil sesini açık konuma getirmeyi unutmayın. Zil sesini açık konuma getirirseniz bütün yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.